Lise eğitimlerinde sayısal çıkışlı öğrencilerimiz bu bölümü tercih edebilirler. Birinci oturum olan TYT sınavına girdikten sonra ikinci oturum olan AYT sınavından MEF 4 puan türünü tercih etmeleri gerekecektir. İkinci oturumda matematik ve fen bilimleri testini çözmeleri gerekecektir. 4 yıllık bir fakültedir. Bölümü bitiren öğrencilerden beklentimiz genellikle bilgisayar donanımı, yazılımı, sistemi ve network hakkında tamamen gelişmiş olmalarını bekliyoruz.
Problem çözmeyi seven, akıl yürütmeyi seven, bir büyük problemi küçük parçalara bölüp küçük adımlarla, temel atomik adımlarla yani çözebilen her öğrenci bu bölümü seçebilir. Matematik ve fen bilimlerini seven öğrenciler olması gerekir. Çünkü gerçekten matematik zekaya ihtiyaç var bu bölümde. Bizim sektör çok geniş, belli bir alan yok. Her alana hitap ediyor. Yani bir bilgisayar mühendisi bir müessesenin, herhangi bir kurumun bir problemini çözmeye odaklanır. Onu sadece yazılım olarak, salt yazılım olarak veya salt donanım olarak veya ikisinin tümleşiği olarak çözebilir. 4 yıllık eğitim, hazırlık yok bizde Türkçe eğitim olduğu için. Puan türü sayısal, matematik, genel matematik, TYT sınavından sonra genel matematik ve şeyi çözmeleri gerekiyor. Fizik, kimya, biyoloji sorularını çözmeleri gerekiyor.